Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Okan. <laughs> Yiğit.
Efendim.
Maalesef ki benim adım Gökhan değil ama kanalın adı Okan olduğu için şey yapmam gerek. Kendi adımı Okan yapmam gerek.
Sen videoya başladın şu an.
Evet başladım, evet. Evet arkadaşlar, bugün tamam, bugün çenesi olan Yiğit'le birlikte Stumble Guys oynuyoruz.
O senin çenen Gökhan.
Ya ya haram ne ya, domuz aldım ya.
Haram almışsın bir de o.
<laughs> Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Oh my god, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast haritası çıktı.
Şimdi bilgisayarda.
Aha, şarkı çıktı. Bas Mr. Beast için.
Oğlum bu ne? Öldüm.
Aa, domuz düştü. Domuz düştü. Haram oldu. Aha. Çıktım. Mr. Beast. Aa, haram öldü. Ah. Öleceğim. <laughs> Yiğit öleceğim. Yiğit sen benim halimi görsen geleceksin ha, gülmekten. Aa, ezildim. Ah, Ali, ah, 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 ah. Oh my god, itti beni. Oh my god. Mısır topluyor. Mr. Beast. Oh my god. Ah, oh, uçuyorum Yiğit.
Darmadağın.
Yiğit ölüyorum. Bir kere geçmemişsin Yiğit. Öldüm.
Ay.
Öldüm. Ya. Yiğit kapattı ya. Bekleyin arkadaşlar. Tekrar arıyorum. Arama. Ah, öleceğim. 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 Yiğit niye kapadın? Ben de kapamadım ki. Yiğit bas ya, bas, videodayız.
Hala videoda mısın?
Evet. Ya öldüm senin yüzünden.
Seni arayacağım diye yarım saat bekledim. Seni izleyeceğim Yiğit.
Beni mi?
Evet. Evet sen kazanmışsın. Seni arayacağım diye yarım saatimi harcadım.
Arkadaşlar sonunda beni izleyebileceksiniz.
Ye, sonunda Yiğit'i izleyeceğiz. Aha. Parka geldik. Dünkü Minecraft videoma like atıp abone olur musunuz? Ve bugünkü videoma da like atıp abone olur musunuz? Eğer video yani bu videoya ne kadar like ve abone gösterirseniz o kadar daha çok Yiğit'le birlikte Stumble Guys videoları çekeceğiz. Yiğit. Yiğit. Yiğit niye kaydıraktan kayıyorsun? Yiğit uçuyor. Aa bomba. Aha. Ölmedi. Tal gibi uçan minik Yiğit. Yiğit. Ölecektin. Bas Yiğit. Yiğit totona bas. Ah. Yiğit uçuyorsun. Bekle Yiğit'i bulmam. Yiğit'i bulmam gerek. Yiğit aha buldum. Senin kanalın mı var? Yiğit. Senin kanalın mı var?
Evet, Yiğit Kadir 003.
Ne güzel bir kanal. Maşallah nazar değmesin. Ya ne bileyim ben. Yiğit basıyor gaza. Oh my god, Yiğit ölüyor.
Ben kazanacağım.
Hadi Yiğit. Bir kişi başarmış. Yiğit topa niye çarptın? <laughs> Ah! Yiğit orada altın Mr. Beast var. Yiğit uç uç. Yiğit bam kazandın. Yes mutlu oldu Yiğit. Evet bunu. Bu talima 121 kişi izliyorum. Hadi. O da Yiğit Kadir'in zorluk çektikleri yerlerde. Bu kazan daha bitti. Hadi ol Yiğit.
Birinci olmazsam da nazar değmiş.
Mr. Beast var. Altın yanında. Bir tane altın parçacığını istesene. Mr. Beast.
Aa, en sevdiğim harita çıkarsa çok iyi olur.
Çıktı mı? Bu ne? İlk defa görüyorum.
Çok mutlu bu.
Yiğit'i izlemem gerek. Yiğit nerede? Tam Yiğit'i gördüm. <laughs> Yiğit üstüne bastın ne oldu? Ya gidin hayatımdan diyor.
Ya böcekleri diyor.
Ya basıyor gaza Yiğit.
Öldüler.
Çıkarsa çok kötü olur.
Yiğit boya fışkırtıyor. Evet. <laughs> Ya Yiğit ya. Aman Allah'ım. Yiğit ölecek mi? Aman Allah'ım. Ama Yiğit uçuyor. İki tane boya açıldı. İki boya. Yiğit ölecektin. Üç boya açıldı. Yiğit Aa kazandı. Yiğit kazandı. Aferin. Zıplıyor bir de. Evet. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar umarım iyi kazanmışımdır. Yoksa
Tamam geldi hadi. Hazıra bas. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Başlıyoruz. Duymuyor mu?
evet ses az geliyor.
Aa bu ne? Orta Çağ Savaşı. En öndeyim. Ön öndeyim. Affetmem. Oo maşallah. Aa, seni gördüm. Ağlıyorum. Oradan gitmeyeceğiz. Biz aptalız. Önceki videolarda dediğim gibi evet sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Oh my gosh. Yiğit seni gördüm. Roblox'umu geri ver ver ver. Gördüm seni. Yiğit, Yiğit kurtar beni Yiğit. <laughs> Arkandayım. Ay anam Yiğit. Önüne Yiğit kazanmamız gerek. Yiğit. Aa Yiğit bana vurdu. Geliyor. Geliyor Yiğit. Saklandım. Basıyorum Yiğit. Yiğit. Başardım. Seni izlemem gerek. Neredesin? Başarmış Yiğit de. İtfaiye adamı izliyoruz. Yok bu Karlar Ülkesi Kraliçeyi izleyelim.
Ben karla ya ne diyorum ben? Ha ya demeden bitti. Karlar ülkesi. Yiğit ben blok koymadayım. Bak. Bak ben blok koyuyorum senin yanında. Blok.
Tamam mı?
Duymadım ki.
Dedim ki finalde sana acımam, tamam mı?
Niye? Bu ne?
Kazandım, yine oynuyorum.
Ya Yiğit bu kadar satıcılığın olur. Hayır. Pil gücü. Aman. Bas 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 bas. Öldüm Yiğit, öldüm vallahi öldüm. Yiğit ben bitireceğim. Yiğit son düzlükteyim ben. Yiğit ben son düzlükteyim. Üçüncü olabilirim. Yiğit Roblox'umu geri ver. Saate. Aa, düştüm Yiğit. Yok koyamam. Yiğit lütfen. Yiğit ben başardım. Yiğit ben başardım. Ya Yiğit ya. Final turundayız.
Ben de. Abi ben
Roblox'umu geri ver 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 sahte. Aa en sevdiğim harita. Ben bunu çok seviyorum.
Dünyada
Oh my god. Roblox'umu geri ver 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 sahte.
Gökhan öldü.
Yemin et.
Şakaydı.
Ölmemişsin. Roblox'umu geri ver ver ver. Can dönüyor. Pelete pelete pelete. My God. Yiğit, Yiğit ben geberecektim. Roblox'umu geri ver. Yiğit, Yiğit geberdim. Gebereceğim. Vallahi gebereceğim. Roblox'umu geri ver ver ver. Domuzum hadi domuz. Yiğit ben gidiyorum. Yiğit gel baba al. Hakkı rahmetime kavuştum. Yiğit ben hakkı rahmetime kavuştum.
Hayır,
Yiğit ben hakkı rahmetime kavuştum. <laughs> Ya. Ya Yiğit.
bas, oynaya bas.
Bastım.
Hadi oynaya bas.
Bekle. 20 aldım.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki çok kötü oynuyoruz.
Evet. <laughs> Mr. Beast bile bizden daha iyi oynar.
Bizden daha iyi olanlar varsa gelsin vs.
Domuzum koşuyor.
Gökhan.
Efendim.
Bizden daha iyi olan varsa gelsin VS'ye.
Evet, bizden daha iyi olur yani olan biri varsa VS'ye gelsin. Adım GGYTB.
Belki sen de olabilirsiniz.
Ya Yiğit.
Gökhan bu çok kolay.
Evet.
Ben ikinci sıradayım.
Yiğit ben suya düştüm. Yiğit ben
Evet.
Capta koyarım arkadaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Roblox'umu geri ver ver. Bak tam burada koyacağım bak.
Hadi.
Bas!
Hayır. Üçüncü ol.
Yiğit bir şey oldu.
Gökhan nerede bakalım? Aa haram.
Ah, ah, öldüm.
Haram.
Ya Yiğit domuz haram deme. Yazıktır. Bak üzüldüm.
Ama haram oğlum.
Ya tamam anladık haramını.
Ya.
<laughs> Yemek haram. Ya Yiğit donuyor bende. Ya Yiğit. Ya Yiğit donuyor. Yiğit ben. Ama devam izlerim. Bir internete bakacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gökhan'dan daha baba proyum.
Ya Yiğit ya. İnternet yüzünden.
Bu silahda baba ekstra pro değil.
Ya abartma.
Ama
Bak vallahi aygıla basarım ha.
basma basma tamam.
Ne yapayım donuyor. Ha tam sana gelmişti. Baba program nerede bakalım.
Oh. Anam kim beni itti suya?
Aa bulmuştum.
Roblox'umu geri ver ver ver.
Gördüm seni. Tamam Yiğit onu koyarım CapCut'ta.
Cıt cıt. Of. Of driftlere bak. Drift atıyorum.
Ölmüşsün.
Adam ne yaptı? <laughs> Of! Of hayır! Ya çok iyi gidiyordum. Kim bozdu benim anılarımı?
Roblox'umu geri ver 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 sante.
Evet, Gökhan Roblox'umu geri ver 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 derken ben kazandım arkadaşlar.
<laughs> Yiğit burada edit koyamam.
Niye?
Çünkü bölüm bölüm yapmadım. Ya bölüm bölüm yapmıyoruz.
Şimdi ne yapabilirim ben şimdi oğlum? Edit koy buraya.
<laughs> Ya koyamam. Bir deneyeceğim koymayı.
Sen koyamazsan ben kendi kanalıma koyarım abi.
Tamam. Çünkü ben bölüm bölüm yapmıyorum yani.
Bölüm ne alaka?
Ya bölüm bölüm yapmadan oluyor mu?
Bilmem.
Bilmiyorum, bir deneyeceğim. Yiğit ne bekliyorsun? Oh my god, Yiğit ölüyorsun. Oh my god, wow. Yiğit öldün, geberdin, Yiğit geberdin. Yiğit ben burada gebermiştim. Yiğit ben az önce gittiğin yerde gebermiştim. Yiğit! Ben burada gebermiştim.
Kendine bak. Bak gördün mü seni?
Evet. Yiğit nasıl başardın? Oy oy.
Oğlum niye baba prolar var ya?
Yiğit geberiyorsun. Yiğit geberdi. Bastım. Roblox'umu geri ver ver sante.
Arkadaşlar 16 Ağustos'ta herhalde Roblox açılacak. Cadde bir söylüyor.
Yiğit niye öksürdün?
Öksürür müsün lan mısın?
Evet. Hay bakalım Mr. Pete mi gelecek yoksa Mr. Just mi gelecek? İkisi de gelmedi.
Pis diyorsun. Mr. Pis bu videoyu görünce ne yapıyor?
Hakkı rahmetimize kavuşturacak herhalde.
Arkamdasın, niye bana istek atıyorsun? Roblox'umu
Yiğit göklerde uçan kartal. <laughs>
göklerde kartal gibiydim.
Şimdi bir kanat. <laughs> Yiğit bak. Vallahi ben Yiğit gaza basıyorum. Lütfen. Bak anlaşabiliriz. Roblox'umu geri ver ver ver. Roblox mu? Ya Yiğit beni niye ittirdin? Yiğit geberdim senin yüzünden. Sen beni ittirdin oradan. Tamam ben başardım Yiğit. Yiğit seni izliyorum, öldün. Yiğit bas. Yiğit hadi başardın Yiğit. Ya Yiğit ne uyduruyor sana domuzlara ya. Yiğit uçan bir adam var. Havada uçan. Efendim?
Sende Minecraft Java sürümü var mı?
Yok Java sürümü yok da Bedrock sürümü var.
Oradan mı yükledin?
Yo. Normal Minecraft yazdım öyle çıktı. Evet. Tüm arkadaşlarım için. Videodaki. Ya speedrun sayacı niye var? Ya speedrun sayacı var yanında. Ne yapayım? Dön dön dön. Sonra domuzlara oh my god. Benim domuzum bak. Hani ben domuzum ya, göbeğimle çok güzel uçuyorum Yiğit. Yiğit. Hani ben domuzum ya, göbeğimle çok güzel uçuyorum. Göbeğimle çok güzel uçuyorum da kazanıyorlar. Hayır. Tamam ya, öldüm ya. Havada uçuyorum ya. Ne şeyim vardı, ne günahım vardı. Videodan görürsün havada hep kalıyorum ha.
Yok, sen kanalın kapağını tekrar açtın ya.
Ha, başka bir kapak kanalı. Göreceğim bak. Okan Gençoğlu yaz. Ne? Okan Gençoğlu.
Speedrun sayacı mı var? Bende vardı ama. Sana ne yaptı Yiğit? Seni öptü. Öldü Yiğit. <laughs> O kişi öldü. Öpüştünüz. <laughs> Roblox'umu geri ver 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 sahte. Git orada sıkıştın. Yiğit niye öyle bekliyorsun Yiğit? Zıpla. Yiğit gebereceksin. Yiğit öldü. Aferin. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.